Kastamonu Bozkurt Belediye Başkanımız Sayın Muammer Yanık'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Muammer Yanık. Kastamonu İl Başkanımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Evet, hızlı bir şekilde fotoğraf düzeni almanızı rica ediyoruz. Kastamonu Bozkurt Belediye Başkanımız Sayın Muammer Yanık, Büyük AK Parti ailemize, yuvanıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. İşte büyük güçlü Türkiye'mizin güçlü lideri Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, değerli belediye başkanımızı sahnede misafir ediyoruz ve Kastamonu heyetini hızlı bir şekilde uğurluyoruz lütfen.